Hiçbir ümmet ecelini ne öne alabilir ne de erteleyebilir. Sonra biz peyderpey peygamberlerimizi gönderdik. Herhangi bir ümmete peygamberlerinin geldiği her defasında onlar bu peygamberi yalanladılar. Biz de onları birbiri ardından yokluğa yuvarladık ve onları efsane yaptık. Artık iman etmeyen kavmin canı cehenneme. Sonra bir takım ayetlerimiz ve açık bir ferman ile Musa'yı ve kardeşi Harun'u gönderdik. Firavun'a ve ileri gelenlerine de gönderdik. Bunun üzerine onlar kibiri kaptılar ve ululuk taslayan zorba bir kavim oldular. Onun için biz dediler, kavimleri bize kölelik ederken bizim benzerimiz olan bu iki adama inanacak mıyız? Böylece onları yalanladılar, bu yüzden de helak edilenlerden oldular. Andolsun biz Musa'ya belki onlar yola gelirler diye o kitabı da verdik. Meryem oğlunu ve annesini de kudretimize bir alamet kıldık. Onları yerleşmeye elverişli sulu bir tepeye yerleştirdik. Ey peygamberler! Temiz ve helal olan şeylerden yiyin, güzel amel ve hareketlerde bulunun. Çünkü ben sizin yaptıklarınızı bilirim. Ve işte bu sizin ümmetiniz, bir tek ümmet ve ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden sakının denildi. Derken insanlar kendi aralarındaki işlerini parça parça böldüler. Her grup kendinde bulunan ile sevinip böbürlendi. Sen şimdi onları bir zamana kadar gaflet ve sapıklıkları ile baş başa bırak. Sanıyorlar mı ki onlara verdiğimiz servet ve oğullar ile kendilerine faydalar sağlamak için can atıyoruz? Hayır, onlar işin farkına varamıyorlar. Rablerine olan saygıdan dolayı titreyenler, Rablerinin ayetlerine inananlardır. Rablerine ortak tanımayanlardır.